L G S geri sayım denemelerimiz hazır arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Haziran ayında gireceğimiz L G S'de esasında bir deneme, yani bir deneme sınavı. Dolayısıyla biz L G S'den önce bol bol deneme çözüp, hatalar yapıp, yaptığımız hataların doğrularını öğrenerek gerçek L G S'de, yani gerçek denemede inşallah en güzel sonuçlara ulaşacağız. Peki L G S geri sayım denemelerinin özelliği nedir? Birincisi üç, iki, bir toplam altı adet tam L G S denemesinden oluşuyor. PISA TIMSS sınavlarına, Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına, iki bin yirmi L G S sorularına, iki bin yirmi bir L G S'de çıkabilecek sorulara tam anlamıyla uyumlu. Hemen açıyoruz kitapçığımızı. İlk başta deneme değerlendirme kitapçığıyla başlıyoruz. Burada deneme taktiklerimiz var. Deneme öncesinde, sırasında ve sonrasında yapmamız gereken. Sonrasında da detaylı analiz sayfalarımız var. Hocam deneme burada. Bu detaylı analiz sayfaları da nedir ki? Diyelim ki siz denemeyi çözmek istediniz. Geldiniz buradan işte birinci denemeyi şöyle koparabiliyorsunuz. Şöyle kopardınız. Kopardıktan sonra denemenizi çözdünüz. Bu deneme kendiniz burada duruyor. Böyle gerçek deneme gibi çözdünüz. İşte sözelden başladınız. Sayısalda fenden başladınız. Güzel güzel sorularınızı çözdünüz. Bu güzel soruları çözdükten sonra takıldığınız sorular olacak, yanlışlarınız olacak. Tamam. Denemenizi kontrol ederken, tabi burada optik formu da göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere şurada. Burada denememizin başında optik formlar da var. Bu optik formlara da tabii ki sayfa sayfa kodlamamız gerekiyor. Soru soru değil. Sonra baktınız ki birinci denemede atıyorum matematikte ikinci soruyu yanlış yaptınız. İkinci soruyu yanlış yaptım değil. Burada bakıyorsunuz birinci denemenin ikinci sorusu neymiş? Matematikte şöyle açıyorum izin verirseniz. Grafik oluşturma ve grafikleri birbirine dönüştürmeymiş. O zaman ben bu konuyla alakalı nokta atışı çalışma yapmam lazım. Çünkü ben denemeyi çözerken Türkçe'de sorularda hata yaptıysam dokuzuncu sorunun neyle alakalı olduğunu bilmeliyim. Veyahut da e, matematikte hata yaptıysam, fende hata yaptıysam, işte diyelim ki fende ben bu soruyu yanlış yaptım. Özür dilerim, bu matematik sorusuymuş. Fende diyelim ki yedinci soruyu yanlış yaptım. Yedinci sorunun mevsimler ve iklimle alakalı olduğunu analiz sayfasından anlayabiliyorum. Sorularımızın her biri şöyle bu, bu koptuğu için artık bunu şöyle kenara koyuyorum kitapçığımıza. Yani kopar yöntemiyle, çek kopar yöntemiyle rahatlıkla tüm kitabı yanınızda gezdirmenize gerek yok. Burada gördüğünüz gibi hem sayısal derslerde hem e, sözel derslerde en son sınav tarzına uygun şekilde sorular hazırladık ve gelebilecek soru tarzlarını hazırladık. Mesela dil bilgisi sorularına hiç yer vermedik bu denemelerimizde. Çünkü biliyorsunuz iki bin yirmi bir L G S'de sadece anlam bilgisinden soru geleceği açıklanıldı. Ve sorularımızın her birinde takıldığımız soruları öğrendikten sonra bunların soru çözümlerinde uzman hocalarımız sizler için güzel güzel detaylı bir şekilde çözdüler. Yani sizler diyelim ki fen dersinde veya matematik dersinde bir soruya takıldınız ya da İngilizce'de. Hemen kare kodu okutaraktan soruların çözümünü uzman hocalardan dinleyebiliyorsunuz. Fendeki yedinci sorunun cevabı, sekizinci sorunun cevabı, dokuzuncu sorunun cevabı detaylı bir şekilde sizlere anlatılıyor. L G S geri sayım denemeleri sonrasında eğer bu denemeleri tam anlamıyla dikkatli bir şekilde çözerseniz, analizlerinizi yaparsanız inşallah L G S'de en yüksek netlere ulaşacaksınız. Bizler öğretmenler olarak, kurum olarak sizlere kapıyı açmaya çalışıyoruz. Sizin göreviniz bol bol çalışmak, sınava kadar yapabildiğimiz kadar soru çözmek, sonrasında burada yaptığımız hataların da doğru cevabını dikkatli bir şekilde uzman hocalardan dinleyip analizlerini yapıp sınava hatasız bir şekilde girmek. İnşallah şimdiden size sınavlarda başarılar diliyoruz arkadaşlar.